Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevilat-ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 62. ayet okuyoruz. Şüphe yok ki iman edenlere, yani Yahudi, Hristiyan ve Sabilerden Allah'a ve ahiret güne inanıp güzel davranışlarda bulunanlara Rableri nezdinde mükafat vardır. Onlar ne korkacak ne de üzüleceklerdir. Ahirette kurtulan zümreler. Şüphe yok ki iman edenlere, yani Yahudi, Hristiyan ve Sabilerden denir ki Yahudi, Hristiyan ve diğer zümreyi oluşturan Sabilerden bu ayetin zahiriyle ilişkili görünmesi mümkündür. Çünkü bunlar biz de Allah'a ve ahiret güne inandık, bizim de korku ve üzüntü duymamamız gerekir demektedir. Bu iddiaya verilecek cevap birkaç kısma ayrılır. Birincisi, Cenab-ı Hak müminleri iman edenler diye zikretmiş. Onların iman konusunda diğer bir ayette şöyle açıklamıştır. Allah'ın elçisi ve müminler Rablerinden kendisine indirilene iman ettiler. Hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına, elçilerine inandı. Onun elçileri arasında ayrım yapmayız. Halbuki söz edilen zümreler bir kısmına inanır, bir kısmını inkar ederiz demiş. Dolayısıyla ilahi kitaplar arasında da ayrım gözeterek bir kısmını inanırken diğerlerini inkar etmişlerdir. Halbuki aziz ve celil olan Allah'ın tefsirini yapmakta olduğumuz ayette zikrettiği zümreler bütün peygamberlerin yanı sıra bütün kitaplarda iman etmişlerdir. Onların imanı böyle olunca korku ve üzüntü duymamaları tabiidir. İkincisi, Cenab-ı Hak ayette Allah'a imanı zikretmiştir. Allah'a iman aynı zamanda bütün peygamberlere ve bütün ilahi kitaplara inanmak demektir. Oysa ki sözü edilen zümreler gerçek manada Allah'a inanmamış ve onu tanımamıştır. Şöyle söylemek mümkündür. Allah salih ameli zikretmiştir. Peygamberlerin bir kısmına inanmamak salih amelin zıttını teşkil etmektedir. Bu sebeple de onların iddialarını kanıtlamak için bu ayette tutunmaları esastan bozulmuştur. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Bir de şöyle denmiştir. Anlam ve hüküm tespiti açısından ayete takdim ve tehir mevcut olup Cenab-ı Hak sanki şöyle buyurmuştur. Yahudiler, Hristiyanlar onlardan Allah'a ve ahiret gününe inanan ve bir de iman edenler.
Büyük günah işleyenin durumu. Mutezile mensupları da ondan ne korkacaklar ne de üzüleceklerdir. Mealindeki ilahi beyanın zahirine tutunmak isteyerek şöyle demiştir. Büyük günah işleyen kimse de korku ve üzüntü duyar. Şayet mümin olsaydı böyle bir duyguya kapılmazdı. Çünkü Allah müminin bundan uzak olduğunu haber vermiştir. Şu halde bu durum kişinin kebire işlemek suretiyle imandan çıktığını kanıtlamaktadır. Mutezile mensuplarına şöyle cevap verilir. Cenab-ı Hak müminlerden her zaman dilimi için korku ve üzüntüyü yok etmiştir. Onların bir zaman diliminde korku hissetmesi, diğerinde ise etmemesi ihtimal dahilindedir. Çünkü her mümin kıyametin korku ve dehşetini psikolojik muhtevasında taşır. Hatta peygamberler bile şu ilahi beyanın ispatıyla Allah'ın peygamberleri bir araya getirip de size ne cevap verildi diye soracağı gün onlar bizim hiçbirimiz bilgimiz yok derler. Bizim hiçbir bilgimiz yok derler. Bunun sebebi o günün dehşetinden korkmuş olmalarıdır. Cennete girip de meskenlerine yerleşince korku ve dehşetleri ortadan kalkar. Görüldüğü üzere müminin bir zamanda korkusu olur, diğerinde ise olmaz. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Sabiler hakkında farklı görüşler ileri sürülmüştür. Onların meleklere tapan ve zebur okuyan bir kavim olduğu yahut yıldızlara taptığı, mecusilerle Hristiyanlar veya Yahudilerle Mecusiler arasında yer aldıkları, bir de Zenadikanın görüşlerini benimseyip iki tanrıya inandıkları ileri sürülmüştür. Doğrusu sabiler hakkında sahih bir bilgimiz yoktur. Velhamdülillah.